İyi bir psikoterapist kimdir, nasıl davranır? Hep akıllardaki soru değil mi bu? Öncelikle sizin adınıza karar almadığını, almaması gerektiğini söylemek isterim. Çünkü iyi bir psikoterapist karar alma süreçlerine destek olur. Olumlu olumsuz sorun neyse bunun tüm detaylarıyla tüm yanlarını size gösterir ve burada sizin sorumluluk almanızı sağlar, rehberlik yapar ve sonuç olarak da kararlarınızı siz kendi adınıza alırsınız. Burada yönlendirme olması doğru değildir. İyi bir psikoterapist size sadece mutluluk ve iyimserlik aşılamaz. Tabii buraya sorunlarla hastalarımız başvuruyor ve bir sorun varlığında gerçekten desteklenmeye, anlaşılmaya ihtiyaç duyuluyor. Bazı terapi yöntemleri de daha destekleyicidir. Bazıları daha didaktik, daha terapistin konuştuğu şekilde ilerler. Tabii ki tüm bunlara hakim olan bir psikoterapist hastasına hangi durumda nasıl yaklaşacağını çok iyi bilir. Bazen de gerçeklerle kişiyi yüzleştirirken karşımızdaki kişide, hastalarımızda kızgınlık veya başka olumsuz duygular da uyanabilir. Aslında bunlar kişinin değişim ve gelişim için bir fırsat olarak görmesi gereken durumlar. Kızgınlık veya başka olumsuz bir şey hissettiğinizde bunu uygun bir zamanda, uygun bir dille terapistinizle paylaşmanızı öneririm. Sonuç olarak sizler yardım almaya geliyorsunuz ve yardım alırken de size sadece iyimserlik aşılayan, sizi pohpohlayan bir kişinin olmasını mı yoksa gerçekleri size gösterecek bir kişinin olmasını mı istersiniz? Lütfen tüm bunların farkındalığıyla ve olumsuz duygulanımların daha çok sizinle alakalı, sizin altta yatan inanışlarınızla ilişkili olduğunu hesaba katarak açık olun, açık iletişim kurun ve fayda sağlamaya amaçlayın. Sizi yargılayan ve suçlayan kişi değildir. Bazen kendini yargılanıyor, suçlanıyor gibi de hissedebilirsin. Bunlar benimle mi alakalı, karşımdaki kişiyle mi alakalı? Burada da yine açık olmak, paylaşmak, sorunların çözümü açısından sana fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda iyi bir psikoterapist senin veya çevrenden birinin zarar görmesi gibi durumlarda da sorumluluğu üzerine alan ve bu konuda gerekeni yapan kişidir. İyi bir dinleyicidir, dertlerinizi dinler, size her şekilde yardımcı olmaya çalışır. Ama dert ortağınız değildir. Yani sorunlarınızı sadece dinleyip sizi gönderen kişi değildir ve olmamalıdır. Burada çözüm yollarınızı bulmanız ve bazı durumlarla yüzleşmeniz sizin için emin olun faydalı olan şekil olacaktır.